Zam geliyor. Çaya da yiyorsun.
Her şeye zam geldi, ey gidi.
Çok, çok, çok kötü yani.
Size soralım.
Kurtarmıyor. Zar zor dönüyoruz vallahi.
Çay ocağı mı işletiyorsunuz?
Evet, çay ocağı işletiyorum.
Peki maliyetler nasıl? Vatandaş gelip gidiyor mu sık sık?
Çok değil. Sadece dönebiliyoruz. Para kazanmıyoruz ama parasız da kalmıyoruz. Şey, en azından 5 lira.
Fiyatlar ne olmalı sizce yani bugün en az 5 lira olmalı.
En azından 5 lira. 3 liraya veriyoruz.
Peki vatandaş 5 liraya bu çayı içer mi yani?
İçemez. Şu emekli grubu 4 lira maaş alıyor. Nasıl içsin?
Peki şekere, çaya son zamanlarda gelen zamlar.
Çok zam, çok zam. Hem de çok çok zam yapıldı. Kurtarmıyor bizi. Dönmeye çalışıyoruz.
Merhaba arkadaş.
Çayınızı da içtiniz.
Daha içmedik, içeceğiz ama çok pahalı çay ya. Öyle pahalı çay ya. Trabzon'a göre çay memleketine hep çok pahalı yani. Olacak olan budur. Cebimizde para yok, zorunlu çay içmeye. Yani o durumdayız işte.
Yani çay Karadeniz'den çıktığı halde pahalı.
Çıktı halde paralar yani fahiş fiyatı içiyorsun ya. Çok pahalı yani.
Ne kadar olması lazım?
En azından bunu 1,5 kilo olması lazım ki hiç olmazsa vatandaş bir bardak daha çay içsin. Ya da içecek durum olsun. Bir asgari ücret alanı çay nasıl içecek?
Siz günde kaç bardak çay içiyorsunuz mesela çay ocağında?
Ben günde 3 sene, 4 sene belli olmaz. Ne yapacağız şimdi? Bu pahalılıkta çay nasıl içeceğiz? Memleketimiz Rize. Oradan buraya çay memleketi. Ta Sürmene'ye kadar. Zaten bozulmuş, bozulacağı kadar. Bundan sonra bozulsa ne olur ya? Ya 3 lira, 3,5 lira, 4 lira, 5 lira çay. Bile olur mu yani? Memleketimizde 3 lira, 4 lira çay. Biz hem de memleketimiz ya. Daha diyecek bir şeyim yok. Alım gücü yok. İçecek durumumuz da zor. Yani bu da şartlarla.